Beşiktaş'ta gel gel maçınız başlıyor. Bu akşam Alanyasporluyuz biliyorsun her türlü.
Haha.
<laughs> Evet, ne düşünüyorsun?
Bu akşam Beşiktaş'ı bizi desteklesene.
Bu akşam bak siyah giydim bak. Siyah giydim ama
<laughs> Destek buradan başlıyor diyorsun ha.
Alanyaspor'u destekliyorum bu akşam. Evet, Sergen Yalçın'la Beşiktaş ne olur ne biter?
Yeni Beşiktaş'ımız farklı olacak.
Ben bu şeyde Anadolu kulüplerinde bu arada ben sana şunu söyleyeyim.
Ha.
En zor deplasmanlardan birincisi Göztepe, ikincisi de Alanyaspor olduğunu düşünüyorum.
Ya biz yenilendik diyorum sana.
Ya ben
Yenilendik diyorum sana ya.
Alanya en kötü bir berabere <laughs> en kötü bir berabere kalırsınız diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Haydi Beşiktaş. <laughs> Ne? Ya biliyor musun? Ben de Beşiktaş hakkında yorum yaparken ben de korkuyorum.
Ama Sergen Hoca'nın gelmesi bu arada iyi oldu. Beşiktaş'ın şimdi yani bir stoper bir kanat alırsa Sergen Hoca bu takımı toparlar diye düşünüyorum.
En azından bildiği bir kulüp.
Bu maçta çok bir etkisi olmaz çünkü zaten hani daha 3 gün oldu geleli. Ama bundan sonra Beşiktaş'ın biraz daha Sergen Hoca ile iyi bir futbol izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu maçta ama çok etkisi olacağını düşünmüyorum. Onun için Alanyaspor <clears throat> kesinlikle yenemeyecektir. En kötü berabere kalacağını düşünüyorum. Herkes şimdi Beşiktaş kazanır falan filan, Sergen Hoca falan.
Kazanacağız tabii.
Ben biraz daha futbol konuşuyorum yani, anlatabiliyor muyum?
Hayalci değilim ha.
<laughs> Yani yok.
<laughs> Biz Beşiktaşlıyız.
Neyse maç başlıyor.
Bizde her zaman umut var.
Skor tahminini alayım.
<laughs> 2-1 Beşiktaş.
<laughs>
<laughs> 2-1 Fener'e tutmadı, 2-1 Beşiktaş.
Ben de 0-0 ya da 1-0 Alanya diyorum bak. Yaz bunu. Maç sonu buradayım. Maç sonu buradayım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Her takıma saygılı olmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar şey yazıyor işte abi sen işte bazı şeylerde hakem kararlarında falan. Ya ben Galatasaraylı olmama rağmen bütün şeylerde takımlarda tarafsız olarak bakmaya çalışıyorum. Galatasaray'da mesela sarı kart görmesi gereken pozisyonlar oluyor. Orada söylüyorum. Fenerbahçe maçlarında aynı Fener'in hakkı yenirse, Galatasaray'ın hakkı yenirse her türlü savunurum.
Ya
Galatasaraylıyım ama o konuda biraz daha tarafsız bakmaya çalışıyorum ama insanlar hala da
yazmak isteyen insan her şeye yazar, her şeye takar. Sen şöylesin, sen böylesin. Bizim ağzımızdan bir kere, senin ağzından bir kere küfür duymamışlar. Bir kere hakaret duymamışlar. Hakkını savunuyorsun. Kendine yapılanı da farklı takıma yapanın da hakkını savunuyorsun. Ya bu tarz insanlara, bu zihniyetteki insanlara bir şey anlatamazsın. Anlatmaya da çalışma.
anlat
Hani biz bize yetiyoruz. Bizi bilen insanlar bizim kanalımıza gelsin.
bilmeyenler de geliyor işte. Teşekkür ederim. Neyse hadi boş ver boş ver.
Bilmeyenler de gerek yok yani.
Maç başlıyor arkadaşlar. Like tuşuna basın.
Hadi başlıyoruz.
Maçtayız.
Pas içeriye doğru etkili noktaya Orkun. Kaleye baktı.
Orkun!
Orkun! Güzel vurdu ama ha.
Geliyoruz.
Abi geliyorsunuz bakalım. Ne kadar geliyorsunuz? Ama kaleci çok iyi kurtarmış. İlk yarıda pozisyon yok ya.
Yine Uchenna Ogundu'nun
Bizim var da.
Beşiktaş yine kötü.
ceza alanı içinde Orkun
Hadi oğlum.
Yapma be.
Hocam penaltı.
Ya ne penaltısı ya?
O hocam penaltı o. Sarı kart da doğru.
sarı kart görüyor.
Bariz gol şansı.
Tiago Jalo.
Olabilir. Bakalım offside var mı? Offside yok.
Bu nasıl penaltı?
Abi kontrol direkt şeyde Alanya Sporlu
Bir şey söyleyeceğim.
Mutlu onu konuşturdu.
oyuncuda
Onun sprinti.
Ha şey önden çekmeye çalışıyor.
çekiyor ve indiriyor.
Ha, tamam tamam.
Ha, kırmızı bile verilebilir ama ayağın altına kalıyor, net penaltı.
Ben yandan omuz mücadelesi olarak gördüm. Önden gösterince.
Hakemden işaret geldi. Hakemden işaret geldi.
Gol geliyor ya, gol belli.
İbrahim geliyor topun üzerine. İbrahim ve top Alanyaspor 1-0 önde.
İbrahim!
Ya ne diyeceksin şimdi bu Beşiktaş'a?
İbrahim!
Bir şey söyleyeceğim sana. Yani ilk
İbrahim topu alanda.
Ters köşe.
yarıda
Evet Beşiktaş'ta seni dinliyoruz.
söylememe de izin vermiyorsun ki. Şurada bir sinirimizi yaşayacağız.
Seni dinliyoruz. Tamam buyur. Buyur anlatabilirsin istediğin kadarını.
Ya ilk yarıda bir şey söyleyeceğim şimdi.
Hı.
İlk yarıda ne pozisyonumuz vardı? Adam gidiyor bir de yeni bir var işte.
Bir tane Orkun'un şutu var ya.
Adam bir de gidiyor yeni transferimiz. Yani acemice.
Evet.
Acemice yapılan bir penaltı yani.
Bu arada kırmızı biraz ağır olur ya. Çünkü topu kontrol etse bile Mert çok açıldığı için yani sanki sarı kart doğru, sarı kart penaltı doğru ya. Kırmızı biraz ağır olur. Evet Beşiktaşlı. İlk yarı futbolu ne diyorsun?
Futbol mu izliyoruz?
Yani çok değişik bir şey olacağını düşünmüyorum ben şeyin Beşiktaş'ın. Zaten Sergen Hoca geldiği ilk maçtan etki edeceğini de düşünmüyordum. Ama Beşiktaş'a acil bir kanat lazım. İkinci yarı ne olur bilmiyorum ama Alanya en kötü bir beraberlik dedim bilmiyorum. Ama şu anda öyle durmuyor.
Ya sana bir şey söyleyeceğim. Şu tabloda Beşiktaş'a kanat gelse sence her şey çözülecek mi?
Çözülür.
Ya
Kanat bir de stoper. Niye çözülür biliyor musun? Sergen Hoca çünkü oynamış olduğu taktikle kanatları kullanan, stoperleri öne çeken, 6 numarayı zaten aldınız. Stoperleri öne çeken ve ön tarafta futbol oynatmaya çalışan bir teknik adam. Artı önde baskı. Şu an kanatlarda kim var ki baskı yapsın, şey yapsın, topu almaya çalışsın? Yok ki abi kanat yani. Kimle oynayacak ki yani? Onun için Sergen Hoca'yı şu kadroda iki tane kanat, bir tane kanat yani en kötü. Zaten ayın 10'una kadar süreleri var. Ben alacaklarını düşünüyorum. Evet, ikinci yarı bir tane daha yersiniz. İki tane daha yersiniz. Bir rahat rahat maç izleriz. Yani ne diyorsun Beşiktaşlı?
2-1 Beşiktaş diyorum.
<laughs> Hadi bakalım. İkinci yarı görüşürüz.
Bir tane pozisyonumuz var hala 2-1 Beşiktaş diyorum.
<laughs> Belki toparlarsınız, belli olmaz.
Umut. Beşiktaşlı olmak böyle bir şey.
Evet, ikinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Umut. Görüşelim.
İkinci yarıda daha iyi oynuyorsunuz ama. Yani öyle söyleyeyim sana.
Emin misin?
Jurasek sıyrıldı rakibinden.
Evet. Abi şu Jurasek de yani.
Ceza alanına doğru sokuldu. Sert gönderdi. Kale alanı Ertuğrul, ikinci hamle Ertuğrul.
Oy Ertuğrul helal olsun.
Oradan dokunamadı.
Helal olsun Ertuğrul.
Abi bize gelince kaleciler böyle hep böyle oluyor ya.
Rafa Silva. Jurasek.
Rafa Silva. Jurasek'in ortaları bugün iyi yani.
Bir orta şansı daha. Etkili noktaya doğru bir kafa dışarıya.
Oo.
Ya kimse mi faul mü yaptı?
Hocam faul.
Kazanıyor topu. Oyun devam ediyor.
Faul hocam.
Devam et.
Ceza alanı Rafa Silva. Rafa
Rafa
Rafa ya.
iti.
Silva.
Bir vuruş daha dışarıya.
Orkun.
Abi
Gelişine vurdu.
Giremiyorsun.
tutturamıyoruz ya. Tutturamıyoruz ya.
Orta Ertuğrul.
Oo, Ertuğrul.
İlk sıralığında Emir Ertuğrul
Son anda.
Ahtapot musun Ertuğrul?
Bu arada ikinci yarı Beşiktaş çok iyi oynuyor yine. Sanki maç dönecek gibi duruyor ya. Beşiktaş
Jurasek göğsüyle yumuşattı topu.
Yine sıyrıldı.
Haydi.
Abi Jurasek ne oldu ya?
Enes'ten ceza alanı sert vuruş pozisyonu dışarıya.
Haydi. Aa. Neler kaçıyor ya? Abi kaleyi bulamıyoruz.
Yakın
Çok iyi oynuyor bu arada.
Kaleyi bize öğretmemişler.
mesafeden dokunamadı.
<laughs>
İkinci yarı Sergen etkisini gösteriyor.
El Bilal Toure uzak noktada. Şenol Olgundu. Pas içeriye doğru. Yusuf ceza alanında.
Hadi oğlum. Çok iyi boş kale.
Yapma.
Vur lan. Ah be.
Savunmada müdahale.
Helal olsun be.
Hata sürdürme eyleminde Maestro. Tehlike devam ediyor Maestro.
Arka tarafa baksan bomboş ya.
El Bilal Toure karşısında sonuna döndü.
Beşiktaş bak uyuyorlar ha.
Şimdi şut pozisyonu, sert vuruş Mert'in üzerine.
Mert. Ne oldu babası?
Döndü geriye.
Ne oldu? Bak Beşiktaş yeniliyor bak.
Solda Yusuf'un desteği var. Yusuf Özdemir savunma arkasına bir koşu şimdi.
Ha, ne oldu babası?
İkinci gol şansı Güven karşı karşıya.
Hadi oğlum. Ver pası. Pas ver.
Yapma. Abi nasıl bir gol atıyor adamlar?
Gol!
Skor 2-0. Eski Beşiktaşlı golün sevincini yaşamıyor.
<laughs> Ne oldu ya? Beşiktaş gol mü yedi ya? Ne oldu?
Alanyaspor farkı Güven'in savunma arkasına sarkışı.
Tamam, tamam. Kızacak şimdi. <laughs> Dur.
Karşı karşıya kalıyor Mert Günok'la.
Sen şöyle dur. Sen şöyle dur.
Ya ne zaman ya?
Tamam.
Vallahi ne zaman ya?
Ve oyuna az önce giren Güven Yalçın Alanyaspor'u 2-0'lık üstünlüğe taşıyor.
Bu arada ikinci yarı futbolunuz iyi yani. İyi futbolunuz var.
Sevgilim futbolu iyi olmak değil.
Ama neler kaçtı yani.
Ya tamam da futbolu iyi olmak değil yani konu.
Rafa Silva sıfırdan. Neler kaçtı ya? Yine bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Evet Beşiktaş.
Abi şurada var ya 6 tane pozisyonumuz kaçtı ya.
Başka açı hareket.
Rafa Silva.
Açı buldu.
Rafa Silva.
İçeriye döndü.
Joe Mario.
Hadi artık Mario ya.
Şut şansı, şut.
Rafa Silva bu da kaçtı ya.
Rafa artık ne oldu ya böyle?
Gol.
Direkten döndü. İkinci hamle.
Aa, aa.
Allah'ım bahtsızlık, bahtsızlık bizdeki.
Alanya'da maç bitiyor.
Evet Beşiktaşlı.
Kazanan Corendon Alanyaspor.
Ne diyorsun? Bu arada ben sen başlamadan önce ben söyleyeyim. Beşiktaş ikinci yarı oynadığı futbol tam Beşiktaş gibi oynadı. Sergen Yalçın da biz zaten maç başında da bunu söyledim. Sergen Yalçın ofansif futbolu oynatmaya çalışan bir teknik hoca. İkinci yarı hani Beşiktaşlar şöyle diyordur. Hani Beşiktaş işte Alanya deplasman. Alanya deplasmanında şu anda 3 büyüklerin hepsi takılabilir. Çünkü gerçekten zor bir deplasman. Ama ikinci yarı Beşiktaş neler kaçırdı ya.
Ya var bir şanssızlık, bahtsızlık da ben ne diyeyim?
Rafa Silva olsun şey olsun direkten dönüyor kalecinin çıkartması.
Neler kaçtı? Ya şey gol yapıyorsun, offside'a düşüyorsun. Yani hiçbir şey sistemli değil ki. Yani herkes böyle bir denedi, denedi, denedi. Kaleci çıkartıyor.
Ama kaç tane pozisyon?
Direkten çıktı. Direkten %100 gol dediğim pozisyon direkten çıktı ya.
Bir tane golünüz var offside.
Yani ne yapacağız yani Beşiktaş'ın düzelmesi için ne yapacağız? Tamam Sergen Hoca diyorsun, şu diyorsun, kanat diyorsun, bilmem ne diyorsun.
İşte sana diyorum ya.
Ya tamam ikinci yarı güzel oynadık ama gol olmadıktan sonra güzel oynamışsın, kötü oynamışsın bir şey ifade etmiyor.
İkinci yarı sadece bir parantez açayım.
Adamlar çıktı 2-0 yaptı. Burada da skorum tutmadı.
İkinci yarı güzel oynamadınız. İkinci yarı Beşiktaş gerçekten muazzam oynadı. Devam et buyur. Muazzam oynadığın ikinci yarı. Tam Beşiktaş gibi oynadığını.
Ya tamam tam Beşiktaş anlatmak istediğim şey şu. Tam Beşiktaşlık oynadık ya. Ya sonuçta 3 puan kaybettik yani.
Olmayınca olmuyor.
Hani olmayınca olmuyor.
Olmayınca olmuyor.
Ya direkten dönüyor ya kaleci tutuyor.
Kaleci ne tuttu ya?
Tamam.
<laughs> Neleri tuttu ya kaleci?
Yani hani olmayınca olmuyor. Alanya zaten iki kere <laughs> geldi, birisine penaltı aldı, birisine de gol attı yani.
Evet. Ama Alanya deplasmanı gerçekten zor diye düşünüyorum. Sergen Yalçın efektini ikinci yarı gördük. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten Sergen Yalçın böyle ofansif futbol oynatmaya çalışan bir hoca. Beşiktaş'ta da iş yapacağını düşünüyorum. Zaten transfer sürecinde önümüzde 8 gün var, 9 gün var. Serdar Adalı da büyük ihtimal Beşiktaş'a transfer yapacaktır. Bu şekilde bırakmayacaktır Beşiktaş'ı. Ben Beşiktaş'ta arkadaşların, taraftarların biraz daha Beşiktaş'a sahip çıkması. Şu anda bir istifaymış şeymiş.
Yıllardır sahip çıkıyoruz zaten ya.
Yok, hani gerçekten şu Beşiktaş çok güzel şeyler izletir. Sergen Hoca ile birlikte iç sahada öyle geçtiğimiz haftalardaki gibi Beşiktaş izlemeyiz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten ikinci yarı muazzam bir futbol vardı Beşiktaş adına.
Biz herkese şans verdik.
Şans yoktu sadece.
Sergen Hoca'ya da şans veririz. Bir sene daha onunla gideriz.
Ama öyle deme ya, çok iyi oynadı yani Beşiktaş. Sen sevmiyorsun.
Ya kötü demiyorum. Benim anlatmak istediğim şeyi anlatamıyor muyum ben? Ben diyorum ki Beşiktaş güzel oynadı. Bunu ikinci yarısı için konuşuyorum. Bunda lafım yok. Ama mesela ilk yarı oynamadı. Anladın mı? İlk yarıdan çıkıp skoru sabitleyebilirsin mesela hani futbol mantığında.
Evet. Ama işte futbol şansı ya bak, 20 tane pozisyon buluyorsun, atamıyorsun. Kaleci kurtarıyor. Direkten dönüyor. Adamlar iki kere geliyor, gol oluyor.
Ya işte bak ben sana diyorum ki ilk yarıdan skoru sabitlemen gerekiyor.
Futbolun güzel yanı da bu.
İkinci yarı gidip 80'den sonra ya da 60'tan sonra oynamanın bir şeyi yok. Adam golü bulduktan sonra full defans yapar. Gelen topu taca atar yani.
Ama futbolda bu işte gol yemek de var yani. İlla güzel oynayan
Ya var ama ben Beşiktaş olarak söylüyorum.
arkadaşlar. Milli maç arası var. Milli maç arasında bilmiyorum, anket yaparım. Milli maçların tepki videosunu isterseniz onu da yayınlarız. Milli maçların videolarında görüşmek üzere.
Görüşürüz.